Patisserap Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle gördüğünüz gibi amme, Trabzon hurması ya da cennet hurması da deniliyor. Bu domatesin sarı kardeşiyle birlikte çok güzel bir pasta yapacağız. Emin olun ki çok olgunlarını kullandığınız takdirde kekremsi tadı olmayacak. Kimisi çünkü bu içerisindeki o buruk tadı sevmiyor. Ama emin olun bu pastamızda o tat olmayacak. O yüzden şimdi hemen malzeme listemize geçelim, sonra da yapımına diyorum. Hadi buyurun. Öncelikle fırınımızı yüz yetmiş dereceye ayarlıyoruz. Ardından pandispanya yapımına geçiyoruz. Bunun için de üç tane yumurtamızı bir kasenin içerisine tek tek kırıp ardından şekeri ekleyip mikser yardımıyla iyicene beyazlaşana kadar yaklaşık üç dakika boyunca çırpıyoruz. Çırpma işleminden sonra ilk önce sıvı yağımızı, ardından da suyumuzu ilave ediyoruz. Vanilya şekerimizi de ekledikten sonra unumuzu elek yardımıyla eliyoruz. En son malzeme olarak kabartma tozumuzu da eledikten sonra spatula yardımıyla hamurumuzu güzelce karıştırıyoruz. Kare kek kalıbımızın içerisine yağlı kağıt yerleştirip etrafını da yağladıktan sonra hamurumuzu içerisine döküp düzleştirip fırına veriyoruz. Fırın süremiz yüz yetmiş derecede tam yirmi beş dakika. Fırından çıkan pandispanyamızı biraz soğuması için kenarda bekletiyoruz. Ardından bir bıçak yardımıyla ikiye bölüyoruz ve iki kat elde etmiş oluyoruz. Pandispanyamız dinlenirken biz de muhallebimize başlayalım. Bunun için de unu, nişastayı, şekeri tenceremizin içerisine alalım ve ardından biraz süt ile güzelce açalım. En sonda kalan bütün sütü ilave edelim ve iyicene kaynatalım. İyicene kaynayıp kıvam almış olan muhallebimizin altını kapatalım ve içerisine margarinimizi ekleyelim. Fındığı ve vanilya şekerini de ilave ettikten sonra son bir kez karıştırıp kenara alalım.
Dinlendirdiğimiz pandispanyanın alt kısmını tekrar kek kalıbına koyalım. Pasta kalıptan daha kolay çıksın diye etrafını jelatinle kapladım. Eğer jelatininiz yok ise eğer bunu yağlı kağıtla da yapabilirsiniz. Hala sıcak olan muhallebimizi pandispanya tabanımızın üzerine dökebiliriz ve ardından güzelce düzleştirelim. İkinci kat pandispanyayı muhallebinin üzerine güzelce serelim ve ardından üzerini ıslatmak için şerbetini hazırlayalım. Bunun için de küçük bir kasenin içerisinde şeker ve suyu iyicene karıştıralım ve ardından bir kaşık yardımıyla pandispanyamızı güzelce ıslatalım. Kremamızı hazırlamak için sıvı kremayı, toz krem şantiyi ve sütü bir kabın içerisine alıp mikser yardımıyla iyicene katılaşana kadar çırpalım. Islattığımız pandispanyanın üzerine artık kremayı güzelce serip buzdolabına kaldırabiliriz. Biz de bu arada artık en son kat olan hurmalı katımızı hazırlamak için hurmalarımızı güzelce soyup içerisindeki çekirdekleri çıkartalım ve rondo makinesine güzelce yerleştirelim. İyicene püre haline gelene kadar güzelce çekelim. Hurma püremizi bir tencereye alalım. Şekeri ilave edelim. Tarçın ve en sonunda nişastayı ilave ettikten sonra sürekli karıştırarak güzelce kaynatalım. Hurmalı katımızı da pastamızın üzerine güzelce dökelim ve ardından bir spatula yardımıyla güzelce düzleştirelim. Üzerinin kabuk bağlamaması için streç filmle güzelce kapatalım ve buzdolabında en az üç saat dinlendirelim.
Ve işte şimdi sıra en güzel kısmında, yani süslemede. Süslemeyi nasıl yaptığımı buyurun izleyin. Ve evet, işte gördüğünüz gibi pastamız da hazır. Güzelce ne cennet hurmasıyla hazırladığımız, arasında muhallebisi olan, sonra kreması ve en sonda cennet hurmasıyla yaptığımız güzel karışımla birlikte üç saat dinlendirdik. Ve gördüğünüz gibi kalıp gibi oldu. Çok güzel görünüyor. Ee, ve hazırız. Genelde hani bu tür pastalarda görsellik çok önemli. Çünkü biliyorsunuz masaya konduğu zaman şöyle bir kendisini göstersin isteriz. Bu pasta da onlardan birisi. O yüzden emin olun ki yuvarlak yapmayı tercih etmedim. Siz tabii isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Benim tercihim daha böyle kare bir şekilde olmasıydı. Benden bu haftalık bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum. Umarım videom ve tarifim hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.